Arkadaşlar şimdi biz yeni böyle içeceklerini aldık. Şöyle değişik bir meyve. Sonra şurada içtik bundan biraz kavun.
Kavun var.
Limon, limon.
Şurada limon ve portakal.
Karpuz, ay karpuzlu ve portakal.
Portakal, karpuzlu çilek.
Burada karpuz. Enes'teki de ananas.
Ananas en güzeli buymuş.
Şimdi hepsi tek tek deniyoruz. Enes beğendi mi o ananaslıyı? Güzel mi aşkım?
Ben de karpuzluyu deneyeyim.
Ha, dene bakalım babası.
Karpuz çilek.
Benimkini birisi açabilir mi?
Sevdin mi?
Eh. İdare eder.
10 üzerinden kaç veriyorsun?
Aç.
5 mi?
Yani evet.
Ben 10 üzerinden 12.
Sevdin mi o kadar ananaslıyı?
Çok güzel.
Tamam.
Alın bakalım, tadına bakın.
Bence bunu 10 üzerinden 9. Şunu daha denemedim. 10 üzerinden 0 verebilirim belki ona.
Ben merak ediyorum şunu. Ver bakalım babası. Onu da aç babası.
Başka
Ben de.
Bana ver, ben deneyeceğim.
var mı?
Bunu denediniz. Bu limon portakal.
Ben birazcık daha deneyeceğim.
Peki.
Karpuz çok aromatik olmuş.
Arkadaşlar bakın şimdi. Bunun içinde böcek sanmayın ama bunlar tohum, evet.
Tohum. Babam ona da diyor.
Güzel mi kızım?
Tohum.
Sevdin mi tadını Azra?
Versene.
10 üzerinden 10 gibi.
Enes sen de Tamam.
Ben 19 verdim.
Babası sendeki ne? Onun ismi neydi? Arkadaşlar görsün.
Kudret narı diye biliyorum ben bunu.
Ha.
Ver bana.
Kudret nalı. Baban kavunu bu arada beğenmiştim.
Ben de deneyeceğim.
Karpuzlu da güzelmiş.
Bir saniye kızım, deneyeyim.
Karpuzlu
Karpuz da güzel ama biraz fazla
Ben şunu deneyeyim.
10 üzerinden 9,5.
aromatik.
Deneyeyim onu.
Bunu pek beğenmedim.
Bak Enes karpuzluyu da sevdi.
Bunu beğenmedim.
Kavunu dene babası. Bir de kavunu zaten içmiştin.
Kavunluyu deneyeyim. Kavunlu ben beğendim. Ben bir tek ananaslı denemedim.
Bu da çok güzel.
Ben bunu beğenmedim.
Karpuzlu da çok güzel. Bakayım.
Sevmedim o kudret nalı hiç.
Kavunluyu alabilir miyim? Ananaslı alabilir miyim Enes?
Ben de bir deneyebilir miyim? Bunu hiç beğenmedim.
Kudret nalı nasıl Enes'ciğim? Kötü mü?
Lipton'un birazcık daha kötüsü.
Ha, sevmedim.
10 üzerinden 2.
Ver bakayım.
Ben bu gerçekten çok.
O kimin ne şu an belli değil arkadaşlar. Herkes bir şey. <laughs> Şu an ne içti Serhat'cığım?
Benim için limon portakal.
Dur ben de onu bir deneyeyim bakayım.
Benim için 1, 2, diğerleri olsa da olur, olmasa da olur.
Sıralamaya koyacağız tamam mı şimdi?
Benim için ver bir. Kesinlikle 1.
Ananas mı oğlum?
1.
Tamam.
Karpuz nerede?
Karpuz ben. Sen söyle hangisi oğlum?
Kesinlikle 2.
Tamam.
3.
Portakal limon.
Portakal limon.
Tamam.
4.
Kavun.
O. 5 de bu.
Tamam. Sen Azra?
Ben ilk ananas, sonra limon, sonra ben bunların ikisinin tadına, sonra şu bunun tadına bakmadım ama.
Tamam. Tamam. Kavun. Karpuz. Bakmadın mı kızım? Bak bakalım. Bence ben de söyleyeyim bu arada. Ben en çok ananası beğendim. Sonra limonu beğendim. Ondan sonra kavunu beğendim.
Limon portakal.
Ondan sonra karpuz ve en sondakini daha içmedim.
Nasıl ona koyarsın bunu da? Çok da güzel değilmiş.
Ben sonradan çok kötü tat bırakıyor.
Ben
Bu güzel değilmiş
Evet.
bu 3.
gerçekten.
Bu bence en iyisi olabilir ama ananas daha iyi.
3 mü kızım? Tamam.
Bakayım bir dakika bir dakika.
Tamamdır.
Bak benim ananasım 1.
İki limon portakal.
Evet.
Üç.
Ananas sonra ekşi bir tat bırakıyor, o yüzden karpuz bence.
Tamam. Ben de o zaman dediğin gibi ananas.
Ben söylemedim daha.
Söyle kızım, pardon.
Ben son.
Tek Azra söylemedi.
Bak bu.
Tamam.
Ben de birinci karpuz.
Ananas bir, tamam.
Mükemmel.
Sonra limon portakal.
Tamam.
Sonra bu.
Karpuz, tamam. Sonra kavun mu?
Sonra limon şeyi.
Karpuz çilek işte.
Tamam.
Bu karpuz çilek.
Bir de karpuz. Karpuz diyorum.
En sonunda da şu kudret nanı mı seçiyorsun kızım?
Yok. Son ikinci
<laughs> Allah'ım boş verin arkadaşlar.
onu
En son mu? O içti mi peki bu kudret nanından kızım?
en son değil. En son ikincisi.
He, en son peki hangisi?
Bu arada
En son kavun.
He, tamam. Azra'nın tercihi böyleymiş. Afiyet olsun kızım.
içindekiler de fesleğen tohumlarıymış.
Öyle mi?
Evet.
Hepsinde mi aynı şekilde?
Evet.
Ha, enteresan. Genel olarak güzel ama farklı bir içecek.
Yani değişik olan. Evet.
Arkadaşlar video çekmeye devam edeceğiz birazdan. Görüşürüz. Hoşça kalın hepinize.